Göreceğiniz üzere takipçilerimiz gelmeye devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar binlerce, on binlerce takipçiyi çok hızlı, güvenilir, ucuz bir şekilde sahip olduk. Merhaba dostlar, bugün sizlere nasıl çok hızlı, güvenilir bir şekilde TikTok'ta takipçimizi yükseltebiliriz bundan bahsedeceğim. Bu benim her zamanki yaptığım hile arkadaşlar. Hemen sizlere bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda sadece TikTok'ta takipçi değil, beğeni, izlenme vesaire de hilesi yapmış olabileceksiniz arkadaşlar. Ve buradan ilk önce üç çizgiye tıklıyorsunuz. Ayarlar ve gizlilik. Ve arkadaşlar buradan gizlilik ayarlarından özel hesap ibaresini kapatmamız gerekiyor. Aksi takdirde takipçilerimiz vesaire gelmez. Şimdi hemen sitemize geçelim. Sitemizin ismi Medya Market'im. Siteye direkt hemen ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Açıklamada linki var. Henüz bir hesabınız yok mu kısmından kayıt olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Ve buradan kayıt olduğumuz bilgilerle giriş yapacağız arkadaşlar. Hemen şurayı da ben robot değilimi dolduruyorum. Arkadaşlar bu şekilde giriş yapıyoruz. Herhangi bir bilgilerimizi vesaire vermiyoruz. Tamamen şifresiz bir şekilde gerçekleşecek ve fiyatlar gerçekten çok ucuz. Buradan TikTok'a tıkladığımda gördüğünüz üzere TikTok takipçi bin adet başı fiyatı altmış lira gibi görüntüleyebilirsiniz. İzlenme var. bin adet başı fiyatı doksan altı kuruşmuş. TikTok'ta beğeni var. bin adet başı on yedi, on iki hatta iki liraya bile var arkadaşlar. Bunlardan da deneyebilirsiniz. Aynı zamanda yorum vesaire de var. Biz bugün takipçiden alacağız ama öncelikle baki yüklemeden bahsedeyim. Sol üstten arkadaşlar baki yükleme sayfasına geliyorsunuz ve buradan kredi, banka kartı veya havale F T ile ödeme yapabilirsiniz. Anlık olarak hesabınıza geçiyor. üç D güvenilir bir şekilde ödeme mevcut. Arkadaşlar hemen buradan geri TikTok'u seçiyorum buradan ve hemen buradan kullanıcı adımı buraya yapıştırıyorum. Kullanıcı adımızı yazdık.
Kullanıyorum.
Ne kadar almak istediğimizi yazıyoruz. yüz adet ve sipariş vere tıkladım. Ve gördüğünüz üzere siparişimiz alınmış. Bunu arkadaşlar sol kısımdan siparişlerim sayfasından kontrol edebiliriz. Benim önceden yaptığım tamamlanan siparişleri vesaire görüntüleyebilirsiniz ekrandaki gibi. Şimdi arkadaşlar şimdi siparişimiz tamamlandıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Ama öncelikle isterseniz herhangi bir sıkıntı yaşarsanız burada WhatsApp desteği de bulunmakta. Buradan sağ aşağıdan WhatsApp butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Veya buradan sol menüden destek kısmından da eğer WhatsApp'tan yazmayacaksınız konu mesajı belirterek site içinde de talep oluşturabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. İşte göreceğiniz üzere takipçilerimiz bu şekilde gelmeye devam ediyor. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzda nasıl takip satın alabiliriz bundan bahsettim. Size direkt zaten bakabilirsiniz hesabı bu videodan sonra muhtemelen tamamlanmış olacaktır.